Hmm, acaba bugün ne yapsam? Aa, kapı çaldı. Aa, bir kargo gelmiş. Acaba bu da ne? Arkadaşlar kutuya bakın, çok güzel. Hadi arkadaşlar gelin masaya gidelim. Arkadaşlar üstünde sürpriz yazıyor. Ama kim gönderdi? O zaman ablama soralım. Abla!
Efendim kardeşim.
Bir kargo geldi. Kimin gönderdiğini ya da neden gönderdiğini biliyor musun?
O kutuyu ben sana hediye olarak almıştım. Bu video da ne kadar güzelmiş.
Hadi o zaman içindekileri görelim. Hadi o zaman kutunun içinde neler olduğunu öğrenelim. Bir tane yeşil ve parıldayan bir hediye paketi. Aa, yumurta çıktı. Bayağı da renkli bir şey. Aynı zamanda da kumbaraymış. Kumbaralı yumurtamızdan bir tane daha çıktı. Aa, lollipop şeklinde bir sürpriz kutu. Hem de en sevdiğim renk. Minik tatlı bir kutu çıktı. Hem de pembe. Aa, bir tane daha kutu çıktı. Bu da en sevdiğim renk. Ve bir tane daha kutu çıktı. Bu da kırmızı renk. Bayağı güzel görünüyorlar. Hmm. Son olarak da böyle bir şey çıktı. Gri paketle parlıyor. Büyük ihtimal çikolatadır diye tahmin ediyorum. Çok güzeller. Hadi o piti piti yaparak seçelim. O piti piti, karamela sepeti, terazi, lastik, cim, lastik. O zaman bunu yiyeceğiz. Hadi açıp yiyelim. Bayağı da güzel paketlemişler. Çok tatlıdır ya. Hmm, tadı çok güzeldi. Ee, çikolatamızı yedik. Şimdi oyuncaklarımıza geçelim. Buradan başlayıp buradan devam edelim. Yani bu tatlı kutuyu açacağız. Bir tane sakız çıktı. Üstünde karikatür var galiba ama e, sakızı açamadığım için pek göremiyorum. O zaman kutumuzu açalım. Hesap makinesi çıktı. Duyduğuma göre çok zor bulunan bir şeymiş ama o zaman biz birazcık şanslıyız bu videoda. Çok şirin. Çok beğendim. Ee, bunu nasıl takacağız? Hı, tamam buldum. Ee, bunu da takalım, artık hiç kaybetmeyiz. Ah, takamıyorum ya. Neyse videodan sonra takarım. Ama bayağı güzeldi. Hem sakız hem hesap makinesi. Çok mutluyum şu anda. E hadi ne bekliyoruz o zaman, ikincisini açalım.
Yine bir sakız çıktı. Aa, bu da neymiş? Aa, ben bunu biliyorum. Daha önce bana çıkmıştı. Bunun ucunda böyle kalem var. Bununla yazabiliyorsunuz. Çok tatlı böyle mısır şeklinde bir kalem. Arkadaşlar diğerlerini başka zaman açacağım. Bunların da açılışını görmek istiyorsanız eğer kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki bu videolar attığımızda sizlere bildirim gelsin. Güle güle.